Tamam, hadi. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Uniview'in kayıt cihazı, kamera gibi ürünlerinin sıfırlanması gerçekten problemli bir iş. Ee, satın alan firmadan seri numarasını sorgu yapılarak, tabi firmalar bazı desteğini veriyor ama garantisi bitmiş ya da cihaza şifre konulmuş. Müşteri tabi başka firmayla çalışmış ise e, kameralarda oluşan şifreler e, ya da garantisi bitmiş ürünlerin kesinlikle şifresini herhangi bir firma vermiyor. Bu da gerçekten büyük e, bir sorun e, güvenlik kamera sistemleri tarafından. Biz de bu sisteme e, dahil olarak böyle bir video çekelim dedik. Uniview'in normalde kayıt cihazı ve kamerası, mesela böyle bir problem kamerası vardı. Şifresini e, kıramadık. Alınan firmadan desteğini alamadık. E, biz de bu videoyu çekelim dedik. Uniview'in dome kamerasında e, şifre kıs kırma, sıfırlama işlemini yapacağız. Normalde mail işlemi olarak gönderiliyor. Şimdi sistemimiz bu şekilde. Mesela Uniview'in e, arayüzünde normalde e, orijinal şifresi bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak e, sistem olarak çıkar. Ama tabi e, bu cihaza şifre şey konulduğu için, farklı bir I P verildiği için biz I P'yi bulduk. E, standart şifresini yazdığımızda bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak e, fabrika çıkışlıdır. Kullanıcı adı, adı ve şifresi eşleşmiyor diye hata alıyoruz. Şimdi burada yapacağımız ne? Ee, bizi arayarak şifreyi unuttum kısmındaki tarih ve cihazın seri numarası olmak üzere. Mesela ben cihazın seri numarasını yazayım. Buradaki iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş, e, sıfır altı yirmi altı, sıfır altı yirmi altı. Burada çıkan kodu arkadaşlar cihaza uygulayacağız. Buradaki kodumuz mesela verilen kod Samsun Yozgat e, altı Ceyhan on iki. E, bunu yazdıktan sonra oturum aç kısmına geldiğinde basıyoruz mesela. Bizi direkt farklı bir sayfaya yönlendiriyor. Bu kısımda şöyle yapıyoruz mesela. Ne yazdık mesela arkadaşlar? E, Samsun e, bize eski şifreyi soruyor. Yozgat e, altı Ceyhan on iki.
Tabi buranın şifresini yazdıktan sonra şifreyi bayağı karakterleri nokta şeklinde olacak sistemsel olarak koyacağız. bir, iki, üç mesela nokta güçlü olarak oldu. Aynı şifreyi tekrar yazıyoruz. iki, üç nokta dedik. Eski şifre kısmına buradan seri numarasından verilen sistemin verdiği kodu yazıyoruz. Ve OK diyoruz. Ee, tam dedikten sonra tabi bizi farklı parametre yönlendiriyor. Koyduğum şifre yazıyorum. Oturum aç dediğimde şifremiz sıfırlanmış oluyor. Bu problemi de çözdük. Güvenlik sistemlerimize hayırlı olsun. <laughs>